Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Eylül. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X D'de hatırlıyorsanız yakın zamanlarda bir çekiliş düzenlemiştim. Ve bugün dokuz yüz abone olduğumuz için çekilişin kazanan, kazananlarını belirleyeceğiz. Like attıysanız ve abone olduysanız başlayalım arkadaşlar. Ee, evet. Bu arada arkadaşlar video öncesinde e, şu an takas hesabımdayım bu arada. E, video öncesinde dün biliyorsunuz ki hesabım çalınmıştı maalesef. Ve sonunda hesabımı şifremi değiştirerek kurtardım. Çok şükür yani kurtardım. Bu arada şunları almayı unutmuşum. Alayım da. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çekiliş petleri bakımlı köpek, e, gotik kedi ve ekmek kediydi. Ama ekmek kedinin değeri çok çok fazla düştüğü için. Ekmek kedinin değeri yani çok düştü arkadaşlar. Yani anlatamam ki. Nasıl, nasıl yani o kadar düştü ki anlatamıyorum bile. O yüzden e, peti değiştireceğim. E, bu veya şu yapacağım yani peti. Ama bu efsane ya daha değerli olduğu için üçüncü peti ekmek kedi yerine zombi aksolot olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Sakın e, haksızlık yaptığımı düşünmeyin yani. Değersiz olduğu için değiştiriyorum. Ve arkadaşlar dokuz yüz abone olduğumuz için de ben ayıcık çekilişi yapacağım. Ee, nasıl mı yapacağım söyleyeyim. Ya kendi ayıcıklarımdan şey yapacağım ya da e, başka birinden ayıcık almaya çalışacağım. İşte ayıcık falan almaya çalışacağım. Ve arkadaşlar e, eğer alırsam dediğim gibi çekiliş yapacağım. Ama bir tane al- alacağım muhtemelen. Ayıcık almak çok zor zaten. Yani o yüzden bir kişilik çekiliş yapmış olacağım. Evet. Neyse şimdi arkadaşlar e, çekilişin, çekilişe katılanlara yani çekilişin kazananlarını belirlemeye başlayalım. Evet, çarkımızı çevirdim. Gördüğünüz gibi burada tüm çekilişe katılanları yazdım arkadaşlar ve çevirdim. Acaba kim gelecek? Üç tane kişi gelmesi lazım. Nehir Y T seksen üç seksen bir yirmi sekiz. Tebrik ederim e, Nehir seni. Şimdi sana istek atıyorum. Kabul edin bu arada arkadaşlar isteğimi. Ne? Kaçtı? seksen üç seksen bir yirmi sekiz. seksen üç seksen bir yirmi sekiz. Evet. İsteğimizi atalım. Bu arada arkadaşlar inşallah videoyu görür, görür çekilişin kazananları. Bunu şimdi siliyoruz. Çünkü kazandı. Son iki kişi kaldı. Döndürdüm. Bakalım kim çıkacak.
Ve Ayla e, dört yüz seksen doksan iki. Bu yine tebrik edelim. Ediyorum yani bu kazananı. Şimdi Ayla kaçtı? Şey dört yüz seksen sıfır doksan iki. dört yüz seksen sıfır doksan, bir dakika nerede? Heh, iki. Ne? Bir dakika. dört yüz seksen sıfır doksan iki. Bir dakika ya, Google'a yazayım, ben yanlış mı yazdım? Bir dakika. Yo bir dakika, Eylül Game On. Bir saniye. Ya. Eylül Game On. P K X'de. Ha. Ya. Bir dakika, P yanlış. Ha, tamam burada. Bir dakika ya arkadaşlar. Bir dakika. Yorumlar. E, yorumlar. Ya neyse arkadaşlar, bu kişi bana istek atabilir mi takas hesabıma? Çünkü bulamadım. Silelim yine de, yine söylüyorum. Ayla dört yüz seksen sıfır doksan iki yanlış yazmışsın numaranı. Takip edilenlerde var mı? Aa yok. Bir saniye. Of bir dakika, benim şey hesabımda var mı peki? Bir dakika, ben neden kendimi takip etmiyorum? Dur bakacağım arkadaşlar, istek atmak zorundayım yani. İnşallah görür ve atar yoksa da. Ya bu kadar kişinin arasında nasıl bulayım ki ben? Ya of. Sıralisa. Alya göremiyorum. Ya neyse arkadaşlar, bu kişi bana istek atsın ve son bir kez daha çevirelim. İnşallah ihtiyacı olan biri çıkar. Evet. Elif T V e, bin üç yüz seksen üç. İstek atalım. bin üç yüz seksen üç. Dur hayır. Hı. Tamam. Arkadaşlar şu an e, üzgünüm ama sadece iki kişiye istek atabildim. Sonuncu kişinin e, numarasını yanlış yazmış sanırım. Ayla. Alya. Neyse. Adı neydi? Unuttum bir dakika. Acaba ben mi yanlış yazdım? Bir dakika. Adı neydi onun? Ayla. Alya mı acaba? Bir Ayla, Alya diye yazalım. Alya. Alya. Dur, neydi bakalım numarasına. Bir dakika neydi? Şu an not defterimden okuyorum. dört yüz seksen sıfır doksan iki.
Maalesef Ay, e, Ayla e, sana istek atamadım. Sanırım kodunu yanlış yazmışsın veya ismini yanlış yazmışsın. Özür dilerim arkadaşlar ve bu arada dediğim gibi işte ayıcık çekilişi yapacağım ve burada arkadaşlar bir dakika ne yazmışım? Saldım saldım. Bu ne ya? Kim yazdı bunu? Bir dakika. Ay doğru arkadaşlar, bir kez benim hesabım çalınmıştı. Şimdi arkadaşlar e, dediğim gibi zombi aksolot çekilişin petlerinden çekiliş. Ve arkadaşlar nasıl hangi peti alacağınızı söyleyeyim. Yanıma ilk gelen veya ilk çevrim içi olan kişinin yanına gideceğim ve istediği peti söyleyecek. Mesela atıyorum hangi sadık dost istiyorsun diyeceğim. üç peti de göstereceğim. Atıyorum mesela bakımlı köpek dedi, bakımlı köpeği vereceğim. iki pet kalacak verilecek, kalacak verilecek çekilişte. Evet arkadaşlar dediğim gibi işte bugün çekilişin kazananlarını belir- belirledik. Ve e, yarın da şey ayıcık çekilişi yapacağım. Arkadaşlar e, e, dediğim gibi işte kabul edin arkadaşlar isteğimi, reddetmeyin sakın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.